Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie Kombin Challenge oynayacağız. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Burada bir sürü kıyafetler var. Ayakkabılar var. Hırkalar var. Ve 4 tane bebeğimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Birincimizin adı Derya. Derya bebeğimiz. Gördüğünüz gibi ilk önce bunu giydireceğiz. Derya bebek. Sonra ikinci bebeğimizin adı tabii ki de arkadaşlar bu kızımızın adı Gizay. Gizay. İkinci bebeğimizi giydirme Gizay kişi bu. İki tane bebeğin ayakkabısı olmayacak dermişim. Bir tanesinin olacak ama bir tanesinin sadece öyle model gibi olacak. İkinci bebeğimizin adı tabii ki de arkadaşlar bu güzel bebeğimizin, ay üçüncü bebeğimizin adı Ceren. <laughs> Ceren gördüğünüz gibi. İkinci bebeğimizin adı arkadaşlar bu kız çok güzel. Ben bu kızın adına Ece koydum. Çok güzel. Yani dördüncü kızımız bu. Şimdi bu oyunu anlattığımıza göre şöyle böyle bu bir tanesi bir tane bebeğimize moda olarak olacak. Şöyle ayakkabıları olacak. Ve böyle ayakkabıları olacak. Aslında benim 1, 2, 3, 4, 5. 4, 5 tane, ay 5 tane ayakkabılarım var. Öyle elbiselere gördüğünüz gibi. O zaman arkadaşlar videoya geçelim mi? Geçelim. Evet arkadaşlar şimdi başlayalım. Bu bebeğimizin kombini ben bir tane elbise seçeyim şöyle. Çok güzel elbiseler var. Yalnız bu elbiseyi annemle biz yaptık. Bebeğimize yaptık. Seçelim Derya bebeğimize. Derya bebeğimiz burada dursun. Dursun burada şöyle. Dursun. Yalnız çıplak, bundan dolayı çok özür dilerim. Böyle bir elbise giydirelim. Bence çok güzel olacak. Yalnız bu elbiseyi de biz annemle yaptık. Aslında biz yapmadık da bu elbiseyi. Annem dikti sadece bu elbiseyi. Yırtık yerleri vardı. Oraları annem dikti. Yani benim canım annem. Evde bir sürü kumaşlarımız var. Kumaşlardan bebeklerimize artık güzel güzel elbiseler yapacağız. Wow, çok güzel oldu. Şimdi bunun üstüne bence Derya kızımızın üstüne böyle güzel bir hırka. Hangi hırka olsun? Şu. Bu hırka olsun. Bu hırka bence çok yakışacak. Arkadaşlar ben bir dakika şunu şöyle giydireyim. Ay çok güzel olacak.
Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Gerçekten bir dakika. Şöyle. Yalnız bu arada arkadaşlar artık kanalıma böyle daha güzel yeni yeni videolar paylaşmaya devam ediyorum. İzlerseniz ve videomuzu hep beğenirseniz, abone olursanız kanalımıza çok mutlu oluruz. Gerçekten. Wow! Derya bebeğimiz çok güzel oldu. Bir tane ayakkabı seçelim. Bence şu pembiş ayakkabılar çok yakışacak. Oy. Hemen giydirelim. Wow, çok güzel oldu. Arkadaşlar Derya bebeğimiz gerçekten çok güzel oldu. Bunu böyle koyalım. Buraya otursun bu Derya bebeğimiz burada. Şimdi öbür bebeğimizi giydirmeye geçelim mi? Geçelim. Arkadaşlar şimdi güzel bebeğimizi giydirmeye geldik. Yalnız bu bebeğimiz, çok üzülerek söylüyorum, ayakkabısız kalacak. Ama ne yapalım? Bu bebeğimiz burada dursun. Yine çıplak kaldığı için özür dilerim. Böyle ay, güzel bebeğimiz düştü yalnız. Neyse. Güzel bir elbise seçmek istiyorum. Böyle kalpli kalpli olsun. Ya da kalpli kalpli olmasına gerek yok. Arkadaşlar şu bence bir böyle baloya gitmek için çok güzel bir elbise olur. Bunu güzel bebeğimize giydirir mi? Yalnız kafası çıkıyor mu bilmiyorum ama. Çıkıyor çıkıyor. İyi. Giydirelim ama maalesef bu bebeğimiz arkadaşlar şey olacak. Ay. Ayakkabısız kalacak. Bunu <laughs> üzülerek söylüyorum gerçekten. Giydirelim. Bakalım. Evet, çok güzel oldu. Durun. Kafasını da takalım. Wow, çok güzel oldu. Arkadaşlar yorumlara bu bebeklere mesela ben Derya bebeği 10 üzerinden 9 veriyorum mesela. Böyle puan açıklamalarınızı yazarsanız çok sevinirim. Bence güzel bebeğimiz de şahane oldu. Bunu da Derya bebeğimizin yanına koyalım. Arkadaşlar şimdi Ceren bebeğimizi giydirmeye geçelim mi? Geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Ceren bebeğimizi giydireceğiz. Çok güzel olacağına eminim. Buna ben takım uygulamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi tabii ki de buna göre bir etek. Gördüğünüz gibi. Bence çok güzel olacak. Arkadaşlar bu bebeğin tek ayakkabısını, diğer ayakkabısını bulamadım. O yüzden tek ayakkabılı kalsa bir şey olur mu diyorum. Gerçekten böyle çok güzel oldu. Ha, tek ayakkabısı kalsa gerçekten bunun teki yok. Yani ayakkabısı buydu bu bebeğin ama böyle de bir tarz olmadı mı? Bence böyle de çok güzel oldu arkadaşlar. Sizce? Arkadaşlar bence böyle de çok güzel oldu. Ceren bebeğimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Bu Ceren bebeğimizi de aşağı yorumlara 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz yazmanızı isterim. Bu bebeğimizi koyalım. Şimdi arkadaşlar Ece bebeğimizi giydirmeye geçelim mi? Tabii ki de geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tabii ki de Ece bebeğimizi giydirmeye geldik. Arkadaşlar ben bu elbiseyi giydirmek istiyorum. Şimdiden yani buldum gerçekten. Ama kafası kopuyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar zaten kopartırsak daha çok kötü olur. O zaman ona böyle bir elbise giydirelim mi? Zaten elbisesi buydu. Çok güzel olacak bence. Elbisesi buydu zaten bu bebeğin ama böyle dursun. Yine de <laughs> ben böyle istiyorum. Arkadaşlar omuzlarını şöyle yapsak hiç güzel olmaz mı? Bakın omuzlarını böyle yaptım. Böyle. Ayakkabılar, bunları seçiyorum. Ay. Ay. Arkadaşlar giydiremedim. Arkadaşlar ben bu bebeğin ayakkabısını giydirip, yani Ece bebeğin ayakkabısını giydirip gelelim. Evet arkadaşlar, Ece ne demek? Ece bebeğimizi de ayakkabılarını giydirip geldik. Bence çok güzel oldu. Bu kadar elbise olmasına rağmen. Ben böyle giydirmek istiyorum. Bence o kadar güzel oldu ki hepsi. Arkadaşlar ben bu bebeklere aşağı puanlamalarınızı bekliyorum.
Mesela Derya bebeğe kaç puan veriyorsunuz? Onu da yazın. Sonra Gizay bebeğimize kaç puan veriyorsunuz? Onu yazın. Sonra Ceren bebeğimize kaç puan veriyorsunuz? Onu yazın. Sonra Ece bebeğimize kaç puan veriyorsunuz? Onu yazın. Bu açıklamaları aşağı yorumları bekliyorum arkadaşlar. Artık videonun sonuna geldik. Arkadaşlar sizi çok seviyorum gerçekten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu kalbin içinde hep bir böyle birlik olarak olmak istiyorum. Böyle bir YouTube kanalı olmak istiyorum. Size yeniden bunu söyleyeyim. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.